Yangın var!
Yardım edin!
Kardeş, arabayı al, acil gel. Alt sokakta bir evde yangın var. İtfaiye daha gelmedi. İnsanlar üst katta mahsur kaldılar. Aşağıya atlayamıyorlar. Dumandan boğulacaklar.
Ya benim bir inşaat işi vardı. Acil yetiştirmem gerekiyor.
İnşaat işi mi?
Bir yardım et de parasını neyse veririm ben sana.
Başkan dedi ki, git dedi Fazlı'ya söyle arabayı da alsın maça gelsin dedi la.
Beni mi?
Biz bu arabayı kiralamak istiyoruz da bir konser için. Yani gecelik kirası ne kadar acaba?
Yarın bütün mahalleyi toplayıp denize gidelim. Hem piknik yaparız hem çocuklar da sevinir.
Oley! Olur.
Kahraman Merdiven Baba. La bu benim. Ee, Sayın Genel Müdürüm e, istifa etmek istiyorum. Artık çalışmayacağım.
İstifa mı?
He.
Ee, meşhur oldun tabii, istifa etmek istiyorsun.
Gerçek Kahramanlar Pelerinsizdir. Merdiven Baba Ağustos'ta sinemalarda.